Eldivenleri takıyorum ve işe başlıyorum. Şimdi bisikletin parçalarını sökeceğim fakat çok yağlı olduğu için, yani üzerinde yağ yok aslında ama yine de sökünce sıkıntı olacağı için bunları taşıyacağım. Merdivene götüreceğim ve merdivende yapacağım işlerimi. Nereden başlayacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Yani ilk önce neyi sökmem gerekiyor bilmiyorum gerçekten. Hepsini yavaş yavaş öğreneceğiz. Bisiklet tamiri konusunda hiçbir fikrim yok. Yani çok fazla tamir videosu izledim. Restorasyon videosu da izledim. Ama iş yapmaya gelince çok farklı tabii ki. Arkadaşımın söylediği gibi bakarak olsaydı bu işler kediler kasap olurdu. Elbette ki bu ustalık istiyor fakat işte ben de yavaş yavaş yapmaya çalışırken öğreneceğim. Ancak bu şekilde olacak, başka türlü olmaz. Evet, şimdi ilk önce ön maşayı frenden kurtararak başlayacağım işe. Ama ondan da önce bisikleti merdivene taşıyayım. Bu işleri merdivende yapayım, yoksa burası mahvolacak. Balkon yağ içinde kalacak. O yüzden ilk önce bisikleti taşıyayım. Sonra maşa, arka attırıcı, arka oturak şeklinde devam edeyim. Şimdi bütün malzemelerimi merdivene taşıyacağım. Bisikletin parçalarını, el aletlerimi. Burada çalışma mekanım burası. Biraz yüksek, 10. kattayım. Biraz da yüksek korkum olduğu için korkuyorum ama idare edeceğiz artık. En uygun çalışma mekanı burası çünkü. Balkonda olmayacaktı.
Çalışma mekanımız, atölyemiz burası. Şimdi eşyaları taşıyayım. Hava çok güzel. Kış mevsiminde kısa kol tişörtle dolaşmak biraz acayip olsa da aslında bisikletin, daha doğrusu kadronun çok büyük bir ağırlığı ayna kolda. Buna oldukça şaşırdım. Bisikleti kaldırdığım zaman her taraf hafif. Burası çok ağır. Yani ayna kol çok ağır. Yoksa bisiklet aslında hafif bir bisiklet. Ama ayna kol şaşırtıcı bir biçimde. Belki bir kadro ağırlığı kadar ağırlığı var. Yani bütün kaldırdığım zaman şöyle ağırlık merkezi direkt orası yani. Hani ağırlık merkezinin orası olması da normal ama bu kadar ağır olmasına şaşırdım. Bu kadar ağır bir şey olduğunu bilmiyordum. Şimdi ilk önce şu ön maşayı bir buradan bir kurtarmam lazım. Şöyle bir sökeyim. Parçalara çok dikkat etmem lazım. Buradan eğer düşürürsem aşağıya artık hak getire, bir daha bulamam. 10. kattan düşen bir vidayı, bir somunu bahçede bulmak sanırım imkansız gibi bir şey olur. Evet, şimdi ön maşayı frenden kurtardım. Şöyle bir bakıyorum. Yani evet, içinde biraz paslar var ama temizlenir. Sıkıntı yok. İşte iş bilmemek böyle bir şey. Yani hiç böyle işler yapmadığım için bir şeyler sökmek, takmak, tamir etmek. Yani inanın vida nasıl sökülür onu bile YouTube'dan izleyerek baktım yani. Gerçekten hiçbir fikrim yok.
Yani tornavidayla bir vidayı açarsın. Bu kadar. Bilgim bu düzeyde yani. Şimdi şu seleyi buradan bir çıkarayım. Bir en azından sele borusu zaten kısaymış. Kısa sele borularındanmış. Yani plastik bir şey bu. Sele bile denmez yani, muhtemelen işte bir çocuk bisikletinden falan sökülmüş, koyulmuş. Bir tane şey yapmak zorundayım. Sele artık seleyi eski şeylerden mi yaparım? Eski bisikletlerden bir tane mi bulabilirim? Yoksa başka türlü mü onu bilemiyorum. Şimdi önce şu arka oturağı bir söküp ondan kurtulmak istiyorum. Fakat onun somununu tutacak bir şey yok elimde. Şunlar çok büyük. Şöyle geliyor. Şimdi şunu şöyle sıkabildiğim kadar sıktım. Şöyle tutayım ve alttan alyanı sökeyim. Şu an söküyor muyum, sıkıyor muyum? Hiçbir fikrim yok. Ayna kolla baskı yapmaması için çok da kaldıramıyorum. Sanırım söküyorum diye umuyorum. Evet, sonunda başardım. Şunu sökeyim. Somunu çıkarayım. Ve vidayı da söktüm.
Evet, arka oturak biraz paslı. Özellikle arka tarafları oldukça paslı. Bunu elden geçirmemiz lazım. İç tarafları bayağı paslı. Aslında bu da biraz ağır bir malzeme. Ama elimizdeki bu, yapacak bir şey yok. Paslar gittikten sonra bir nikelajlama yapabilir miyiz? Onu inanın bilmiyorum. Ona bakacağız. Evet. İlk görevi başarıyla yerine getirdik. Şimdi şu arka freni sökmem lazım. Arka freni sökeceğim. Sonra kabloları sökeceğim ki gidonu Şimdi arka freni nasıl sökeceğim? Arka freni iki taraflı tutturmam lazım. Keşke alyan olsaydı. Alyanlı olsaydı bu da en azından sökebilirdim. Alyanlı olsaydı. Frenler beni epey bir zorluyor. Biraz sıkışmış vidalar. Yani epey bir yalan olmasından da korkuyorum. O yüzden çok fazla zorlayamıyorum. Evet. Yani aslında şöyle bir gevşetince hemen gevşiyor. Fakat işte onu bilmeyince tabii ki yani şöyle bir tık gevşemesi yetti aslında. Fakat gel gör ki onu bilmeyince evet, şu an freni kurtardım. Vidasını tekrar üzerine takayım. En hassas olduğum konu. Bundan asla taviz vermem.
Bir de eldivenle çalışmak da oldukça zor böyle küçük şeylerde, küçük parçalarda. Neyse şunu üzerinden alayım. Freni söktüğüm zaman bunu tekrar üzerine takarım. Yoksa şu an takamadığım için değil. Takarım elbette, takarım. Yani bunları sökmesi hadi neyse, işte oraya vidayı söküyorsun, buraya vidayı söküyorsun. Buranın vidasını söküyorsun. Bir şekilde takılı olanı söküyorsun. Asıl iş bunu tekrar takmakta. Yani asıl iş nasıldı? Yok arkadaş. Yani çıkardığını yerine takacaksın. Bu hangisinden çıkardım şu an bilmiyorum. Yani böyle bir işe kalkışacaksanız el aletiniz olmak zorunda. Yoksa gerçekten çok zor oluyor. Ben bunu biliyordum zaten fakat şartlar izin vermediği için elimdekilerle idare etmeye çalışıyorum şu anda. Şunu da bilmiyorum, yani bu vidaya zarar verirsem bunu telafi edebilir miyim? Bu vidadan bulabilir miyim? Bunu da bilmediğim için her işte ustalık önemli işte. Hem de çok önemli. Çok basit görünen bir işte bile bir vida sökme diyorsun. Ama gel gör ki öyle olmuyor işte. Yani öyle olmuyor. İşte YouTube'un güzellikleri. Bunları defalarca izlediğim için az çok anlayabiliyorum. Fakat tabii ki yapmak ayrı bir şey. İşi ele almak ayrı bir şey.
Yani arkadaşım bu konuda benimle çok dalga geçiyor. Ben her şeyi YouTube'dan izleyerek yapabileceğimi düşünüyorum. O da tabii ki doğal olarak bunun olamayacağını söylüyor. Ben de işte cahil cesareti böyle işlere atılıyorum. Her ne kadar zor olacağını bilsem de ön attırıcıyı sökmem lazım. Ön attırıcının kablosunu. Fakat nasıl sökeceğime dair hiçbir fikrim yok. Şimdi ön attırıcıyı sökemedim. Daha fazla da zorlamak istemedim. Diş kaptırım vesaire diye. O yüzden şimdi ön gidondaki vites kollarını sökeceğim. Bir ona bakacağım. Fakat bunlar da çok paslı olduğu için bunu WD-40 olmadan sökemiyorum. Şu vites kolu peki. Ben bu şeyi sökemiyorum. Bu böyle yekpare görünüyor. Sökülecek bir şey de yok. Yani benim bu attırıcıdan bu kabloyu kurtarmam, teli kurtarmam lazım. Fakat bunu nasıl yapacağım? Yani sökemiyorum arkadaş, sökemiyorum yani. Sökemiyorum. Ben şu attırıcının vidasını sökebilsem geri kalan her şey olacak. Fakat gel gör ki Evet, sonunda söktüm. Yani bir vida. Bu işten anlayan arkadaşlar muhtemelen epey bir dalga geçerler. Ama sökebildiğim için mutluyum. Şimdi bu vites telini çıkarıyorum. Vitesi alıyorum. Ve sonunda kadrom sadece arka aktarıcı, ön aktarıcı, ayna kol ve zincir var üzerinde. Şimdi çok fazla dağıldı her şey. Şimdi bunları bir toparlayıp eve götüreceğim. Ondan sonra zaten sökecek çok bir şeyim kalmadı. Biliyorsunuz kadroda sadece zinciri sökmem lazım. Yetiştirebilirsem bugün yapacağım. Yetiştiremezsem ona da yarın bakacağım. Belki küçük parçaların temizliğini yapabilirim akşam. En azından bugünlük büyük işleri bitirdim. Günü bitirdim. Malzemeleri taşıdım. Şöyle alet çantası ve bisikletin bütün parçaları burada. Bugünlük bu kadar. Yarın devam edeceğim. Şurada zinciri sökeceğim. Yarın bir zinciri kendim sökmeyi deneyeceğim ve arka attırıcı ile ön attırıcıyı zinciri sökebilirsem kendim sökeceğim. Ön göbeği sökemedim. Onu bu gece biraz araştıracağım. Sonra bakacağım. Diğer parçaları da temizlemeye başlayacağım yarın. Bugünlük bu kadar.